Ey Rabbimiz! Rızkımıza genişlik ver. Devasız dert verip de derman aratma. Bizi fakirlikten, borçlu olmaktan kurtar. Helal lokma kazanmayı bize nasip et. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inni es'eluke bi esmaike ya baisu ya Allah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine salatü selam olsun. Ey canlıların geçirdiği evreleri yöneten, onları ilk kez var eden, yaşamlarını sağlayan, ölümden sonra kıyamet günü kabirlerden çıkarıp yeniden diriltecek olan Allah'ım, biz sadece sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz. Açtık sana ellerimizi, El Bâis isminle sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul buyur. Ey insanları dine davet etmesi için peygamberler gönderen Rabbim! Yaşamak bizim için hayırlı olduğu müddetçe bizleri yaşat. Ölüm hayırlı olduğu zamanda da yürekten sana bağlı olan müminler olarak ruhumuzu teslim al. Bizi ölüm sekeratının elim acısından ve helak edici meşakkatinden muhafaza eyle. Dillerin kuruduğu, azaların durduğu, akılların acizleştiği, ellerin ve ayakların çözüldüğü anda şehadet getirebilmeyi nasip eyle. Ölüm anında bizlerden razı ol. Bizi rü'yetinle sevindir. Amel defterimizi hayırlarla kapamayı nasip eyle. Ölümümüzü ebedi dirilişimize başlangıç eyle. Bu dünyadaki görevimiz bittiğinde bizleri gerçek alemde kucakla. Ebedi alemde ebediyen seninle olmayı nasip eyle. Sırat üzerinden uçarcasına geçip cennette selamlarla karşılanmayı, ilk peygamberden son peygamberlere, bütün peygamberlerle müşerref olabilmeyi bize nasip eyle.
Allah'ım, ayrılıkların ardında yeni kavuşmalar saklayan sensin. Lezzetler tükendiğinde yeni lezzetler gönderen sensin. Baharlar hazana erdiğinde yeni baharları getiren sensin. Kemikler kuruyup dağıldığında yeni baştan hayat veren de sensin. Kalpler sahipsiz kaldığında hidayetinle yeniden ihya edersin. Gün akşam olduğunda sabahı sen gönderirsin. Zerreler yokluğa düştüğünde alınlarından tutup yeniden var edersin. Kaf ile nun ayrı kaldığında kün, ol deyip yeniden birleştirirsin. Gül kokusu uzaklara gittiğinde seher rüzgarlarına bindirip geri getirirsin. Allah'ım, kalbimizden ayırma hidayetini, ruhumuzdan alma muhabbetini, kabirde yalnız bırakma bizi, zerrelerimizi topla uzaklardan, sevdiklerimizi getir yanımıza. Sabahı yarat yeniden, baharı gönder bize. Yeni baştan yarat bizi, zerrelerimizi topla bir bir dağıldıklarında, hayat ver yeniden onlara, ulaştır en sevdiklerimizin yanına. Ey Rabbimiz! Necm Suresi 38 ila 42. ayeti kerimelerde şöyle buyuruyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ella teziru vaziretu vizra uhra ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura sümme yuczahul cezâ'el evfâ ve enne ilâ rabbikel münteha. Hakikaten hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Şüphesiz ki insan için kendi çalıştığından başkası yoktur ve elbette ki çalışmasının karşılığını yakında görecektir. Sonra ona çalışmasının karşılığı eksiksiz verilecektir. Şüphesiz ki en son gidiş Rabbinedir. Azim olan Allah doğru söyledi. Allah'ım, bizim hata ve günahlarımızı bağışla. Bize dünyada hayırlı ameller yapmayı nasip eyle. Bizi iman eden ve mümince yaşayan kullarından eyle. Bize malımızdan hayır hasenatta bulunmayı nasip eyle.
Allah'ım, şüphesiz ki güldüren de ağlatan da sensin. Dünya hayatında başımıza gelen hayır veya şer de sendendir. Ahirette ise mümin kullarını cennete nail edip büyük bir feraha kavuşturarak güldürecek olan sensin. Rahime atıldığı zaman nutfeden erkeğiyle dişisiyle iki cinsi yaratan da sensin. Şüphesiz ki ölümden sonra diriltme de sana aittir. Zengin eden de sensin, insanlara muhtaç oldukları şeyleri veren de sensin. Allah'ım, bize dünyada güzel ameller işlemeyi, güzel bir şekilde anılmayı nasip eyle. Gam ve kederden bizi koru. Ahirette cennetine nail ettiğin kullarından eyle. Allah'ım, malımızı, mülkümüzü, sağlık ve sıhhatimizi, çoluk çocuğumuzun istikbalini, dünya ve ahiretteki hal ve ahlakımızı, imanımızı senin 99 ismi celiline havale ediyoruz. Senin yüce himayene sığınıyoruz. Bizi koru, bizi kucakla ya Rabbi. Senin yüce katından, kudretinden, kuvvetinden, af ve mağfiretinden yardım diliyoruz. Sana güveniyoruz. Sana açtığımız elleri, samimi bir kalple ettiğimiz duaları geri çevirme ya Rabbim. Ey yüce mülkün tek ve yegane sahibi Allah'ım! Sen mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de çekip alırsın. Sen dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin. Hayır, şer, sağlık, sıhhat, cennet, cehennem senin kudretin elindedir. Senin her şeye gücün yeter. Bizi zulme değil, şefkatine layık görerek bizleri kucakla ya Rabbim. Yolumuzu aydınlık eyle, rızıklarımıza genişlik ihsan eyle. Devasız dert verip de derman aratma Allah'ım. Bizleri fakirlikten, yoksulluktan, borçlu olmaktan kurtar. Senin yolunda çalışarak helal rızık kazanmayı bize nasip et ya Rabbi. Allah'ım, gazabından, azabından, şerli kullarının şerrinden, şeytanın vesveselerinden sana sığınıyoruz. Bizleri koru ya Rabbi. Son nefesimizde buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek ruhumuzu teslim etmeyi bize nasip et Allah'ım. Amin, amin, amin. Allahümme Lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel envat bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım, merhametin hürmetine erkek kadın, mümin ve Müslümanlardan vefat etmiş olanları da hayatta olanları da bağışla. Bütün Rasullere selam olsun. Hamd yalnızca alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Yüce Allah'ın Bais ismiyle hazırladığım duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.